Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Vallahi çok teşekkür ederim. Ses kaydı yaşıyor.
Şöyle gözlüğü çıkartayım, makyajsızım diye. Umarım iyi çıkıyorum. <laughs> Neler neler hazırlıyorsun?
Evet. Nasılsınız?
İyi sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim vallahi, çok teşekkür ederim. Yazı bitirdik.
Hı.
Artık
Evet, yaz bitti. Buradayız artık, döndük yuvamıza.
Bodrum, Çeşme.
Bodrum, Çeşme öyle bir gel git yaptık.
Ama bayağı bir uzun tatil oldu bu sene galiba.
Yani her zamanki gibi dizi bitti. Bir yarı zamanlı buradaydım. Çeşme'ye gittik, İstanbul'a gittik öyle. Şimdi biraz düğünler var, düğün sezonu.
Evet, onu.
Var var, daha var. Daha 2-3 tane daha düğünümüz var. Ha, 2 düğün, bir nişan var. Yine bir aşağılara ineceğiz yani güney tarafında hep düğünler zaten. Ondan sonra tekrar buradayız.
En son da Bodrum'daydı galiba.
En son Bodrum.
Daydı düğün galiba, değil mi?
Evet evet, en son Bodrum'daydı.
Can Bonomo'nun kıydığı bir şey. <laughs>
Evet, canın kıydı. Aynen, çok da keyifli bir düğündü. Eda ile Ferhat'ın çok da eğlendik, güzel geçti.
Efendim böyle sürekli gidiyorsunuz ama ne bileyim arkadaşlarınız falan demiyor mu? Yani işte artık Merve.
Hep beraber gidiyoruz.
<laughs> Gidiyorsunuz da.
<laughs> Hep beraber gidiyoruz.
Hayır ne bileyim belki Alem Bey falan diyorlardır yani.
Alan'la beraber gidiyoruz. Arkadaşlarımız da bizde geliyor. Hep beraber gidiyoruz. Çünkü çok yakın arkadaş grubuyuz.
Evet.
Herkes herkesi tanıyor. Hep beraber gidiyoruz. Hep beraber İstanbul'a geliyoruz. Öyle, o yüzden keyifli oluyor.
Şey falan var mıdır size böyle ayaklarının altına isim yazarlar ya. Düğün.
Yok ya, o kalmadı galiba.
Kalmadı mı?
Kalmadı ama teklif eden olursa yazdırırım yani.
Yazdırır mısınız?
O bir adettir ya öyle.
Evliliğe siz yakın sıcak bakıyor musunuz? Yani ne bileyim hani.
Yani bu sorulara cevap vermek istemiyorum. Güzel giden bir ilişkim var, o kadar söyleyeyim.
Hayır onu biliyorum. Onun için hani sizin yani şeyinize uygun mu?
Yok, cevap vermeyeceğim.
Benliğinize, kişiliğinize uygun mu hani?
Cevap vermeyeceğim.
Cevap vermeyeceksiniz.
Cevap vermeyeceğim.
Peki arka sokaklarda başlıyor şimdi.
Arka sokaklardan ayrıldım.
Ayrıldınız.
Evet, ayrıldım.
Ne yapacaksınız şimdi peki?
Şimdi biraz kafamı dinleyip, biraz evimde vakit geçirip, biraz hayvanlarımla ilgilenip, çünkü 4 senedir çok yoğun bir tempoda çalıştım. Çok da keyifli bir işti.
Evet.
Çok güzel ayrıldık. Hiçbir sıkıntımız yok. Ben biraz kendi başıma ne yapabileceğime bakmak istedim. Biraz dinleneceğim. Ondan sonra proje olur, yani yeni projelerde dizi olur, sinema olur. Belki güzel sürpriz bir sinema olur.
Olur mu? Bir şey var belli öyle dediğinize göre.
<laughs> Bir şeyler var. Öyle bakacağım yani. Biraz sakin geçirmek istiyorum. Çok yoruldum çünkü.
Başka bir şeyde rol almak istersiniz dizi herhalde. Hani daha değişik, daha enteresan.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ne istersin mesela?
Her zaman her şeyi isterim.
Ne gelsin?
Bir oyuncu her şeyi ister. Yani öyle bir seçme bir şeyim yok. Güzel bir proje, güzel insanlarla. Zaten herkes çok değerli, herkes işini çok iyi yapıyor. Ben de seve seve Hiç fark etmez. Öyle bir şeyim yok. Şu olsun, bu olsun, bu olmasın yok yani.
Bu aralar dijital çok popüler oldu oyuncular arasında.
Dijital de olur. Her şey olur.
Daha çok tercih ediyorlar zamanla alakalı.
<chuckles> Dijital de olur, tiyatro olur, sinema olur. İşte bakalım yani. Akışına bıraktım biraz, dinleniyorum.
Şevket Çoruh'tan falan böyle teklif falan geldi mi acaba? Merak ediyorum tiyatro için.
<chuckles> Şevket abinin tiyatrosu.
Tiyatro, evet.
Ya tiyatro tabii ki başka şeyler de geldi. Şevket abiyle bu konuyu da konuştuk. Daha da konuşacağız. Bizim dizi çok yoğun bir tempodaydı.
Evet.
Oradayken başka hiçbir iş yapamıyorduk hiçbirimiz. Şevket abi bir tek yapabiliyordu. O da kendi tiyatrosu. O yüzden şimdi Şevket abiyle de bu konuyu öyle bir telefonda konuştuk. Tabii ki yüz yüze de ayrıntılı bir şekilde konuşmak isteriz. İşte yani daha hiçbir şey belli değil. Biraz ben böyle bir dinlenip ondan sonra bakacağım yani.
Çok mu yordu arka sokaklar sizi?
Yordum. 6 gün haftada yani iş olsun.
<laughs>
Çalışırım tabii ki sabaha kadar, hiç sorun değil. Ama böyle biraz bu şey ara iyi geldi. Hayvanlarımla biraz ilgilenmek, evet, onlardan biraz uzak kaldım bu arada.
Hasret değil.
Öyle yani.
Özel hayatta konuşmuyorsunuz.
Yok gerek yok. Güzel giden bir ilişkim var. Çok mutluyuz. Her şey yolunda. Ne konuşalım zaten.
O zaman biz de Allah tamamını erdirsin diyelim. Ne diyelim yani. <laughs> Peki. <laughs> Teşekkür ederiz.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok mersi.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Hoşça kalın.
Sağ olun.